Çözümü nereden başlayacağız?
Ama çözüm, ahlakı bozulan bir toplum çöker. Ahlakı bozulan devlet de zina suç değildir kanununu çıkarmakla biz nokta koyduk. Ahlakı bitirdik diye nokta koyduk. Zinayı suç olmaktan çıkarın diye emir veren ne dedi? Yanlış yaptı. E, silah mı dayadılar? Geri çevir. Geri çevir. Ha efendim zina suç değildir deyince ne olur ki? Ne olur mu? Ne olmaz ki? Aile denen çekirdeği yok ettin.
Evet, olanları görüyorsun.
Mahvettin. Bir yandan dediniz ki kadınla erkek eşit değildir. Kanunda da getirdiniz, dediniz ki zina yapınca ikisi de eşit. Ya işinize gelince eşit, işinize gelmeyince ayrı.
Evet.
Buna Türklük ne diyor ona bakmadınız. Buna Kur'an ne diyor ona da bakmadınız. Nur suresini inkar ettiniz.